Evet arkadaşlar, burası neresi? Siz şimdi beni yine merak ediyorsunuzdur. Lütfen YouTube sayfama abone olun ve videolarımı izleyerek beğenmenizi rica ediyorum. Burası Sarsala Koyu. Dalaman Havaalanı'nın yanından, Dalaman Havaalanı yolunun yanından ayrılıyorsunuz. Ve bu ülkemizin cennet köşelerinden birisine geliyorsunuz. Tabi bu bölgeye gelip de buraya uğramamak olmaz. Şu ana kadar gördüğüm mutlaka daha e, onlarca yüzlercesi vardır da Bencik koyundan sonra en güzel koylardan birisi diyebilirim. Belki de Bencik koyundan daha da güzel. Bir sürü tekne demir atmış. Çok büyük bir koy. Ülkemizin her zaman söylediğim gibi cennet koylarından bir tanesi. Doğa harikası diyebileceğimiz bir yer. Olanaklarınız el verdiği ölçüde burasını gelip görmenizi isterim.